Evet sevgili arkadaşlar, hepimizin yakından tanıdığı, yaklaşık üç yıl önce Ankara beni bulsun diyerek bir anda sosyal medyada fenomen olarak tanıdığımız Cihangir yanımızda. Küçük bir sohbet, sıcak bir çayla bazı sorular yönlendireceğim kendisine. Bu soruların cevabını kendisinden almaya çalışacağız. Cihangir'cim, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Seni seviyoruz.
Sağ ol.
Mersin'imizde yaşıyorsun. Mersin'imizin sevilen, ben kendisine dahi diyorum. Gerçekten çok bilgili, çok zeki bir insan. Bu korona virüsün gidişatıyla ilgili normale dönecek miyiz? Ne zaman döneceğiz? Şu anda bütün halkımızın kafasında bir soru işareti var. Normale dönüş olacak mı? Olursa ne zaman olacak? Sağlık Bakanlığı ne şekil çalışıyor? Ve aynı zamanda sokağa çıkma yasakları geliyor.
Evet, dört günde ya, <laughs> içerideymişiz galiba.
Dört gün daha dört gün daha içeride yat kalk yat kalk yapacağız.
Öyle öyle. Hı hı.
Konumuz bu. Bununla ilgili bize ne söyleyeceksin? Şu anda bizi ekranlarda izleyen.
Ya şimdi sevgili büyüklerimize saygı duyuyoruz. E, küçüklerimize saygı gösteriyoruz. Biz e, uyumlu insanlarız. Yani ne isteniyorsa sonuna kadar varız. Uyarız kendilerine. Nasıl istiyorlar öyle olsun. Ama Radyoskopu full. En başından isteselerdi ödenirdi ama e, iz düşümü sıfıra sıfır çıkan beni ilgi alakadar etmez yani. Enterese etmez. Çünkü e, aynı sonucu bulabilirler mi bugündeki şike olması da ayrı bir avantaj. Çünkü e, karşı taraf dediğine göre diyorlar bizdik en başından beri. Amiraller paşalar da diyor bizdik. Biz sizden öndeydik. Siz bizi geçtiniz. Siz ele aldınız diyorlar. Ötekiler de diyor hayır diyor, siz diyor daha geridiniz, bizi geçemezdiniz, biz izin vermedik. Şimdi present present'a karışmak düşmez. Beni ilgilendiren bir konu yok. Çünkü bu işin gayrimeşrusu var, e, yasalı var. Herkes haklı. En güzeli karışmamak.
Her şey normale dönecek mi?
Dört gün, dört gün, on günde olsa on gün, her şey normal önce Radyoskopu full.
Ne zaman dönecek?
Eninde sonunda ödetecekler.
Peki
Eninde sonunda ama e, şimdi resmi gazete tutanaklayabilmek için onlar da haklı.
Şimdi sıkıştırmak için değil, elinde bir tane bile nüsha yoksa tutanaklanmış, ilk kez e, tutanaklayacak. Hepsi yetkili. Tüm ya kendileri de yetkili olabilir ailelerinde, aşiretlerinde ama yani e, ilk kez adam gibi doğru bir iz düşümle sıfıra sıfır çıkmış çıkmış. Şimdi bu işin e, ana prensibinde aslı gerçeği biz doğmadan önce dayanır. Bize verilen e, mühlete de bakılırsa bunlar gerçekten nusayı istiyor. Şimdi buna emire karşı gerilmez. Ben askerliğimi yapmamışım. Ben hiçbir şey ama askerliğimi yapmış olsaydım konu farklı olabilirdi. Ben bir şey demiyorum. O da insan, o da insan, o da insan. Onlar da korur, biz de koruruz. Herkes korur ama korunacak bir durumda değiller. Şimdi dört gün dört gündür, beş gün beş gündür fark etmez benim için.
Şimdi e, Çin sorunu soruyor. Bütün dünya devletleri şu anda Çin'e odaklanmış. Çin bunun cevabını versin, bunun hesabını versin. Varsa bunun ilacını dünyaya versin diyor. Ve araştırmalar neticesinde Çin'deki Wuhan laboratuvarında arızalı buzdolaplardan sızarak bu virüs dünyaya yayıldı diye.
Ama ben de hiçbirini bırakmam. Şimdi virüs değil hiçbir şey etkileyemez de konu farklı konu abi. Şimdi evlilik cüzdanı var işin içinde. Hepsi de evlilik cüzdanı türemişler. Nereden gelmiş belli değil. Hepsi göz açıyor gözü. Bu nasıl bir durum şimdi? Ben nasıl bırakayım? Evli olmayanları nasıl bırakayım? Aileleri nasıl bırakayım? Bu böyle değil yani. E zebil ettik, biz de zebil ettik. Ne karıştırırsanız.
Yani demek istediğim şu.
Kalp krizi mi geçirecek? Kendisi karar versin kalp krizi geçirmeye diyor sektirme. Ne sektirmeyecek? Bu pıt pıt atıyor.
Bütün dünya şu anda Çin'e odaklanmış. Çin bunun bedelini ödeyecek.
Abi Suudi Arabistan çıkarsa ne olacak? Abi şimdi bunu iyi düşünmek lazım. Şimdi Çin'in alfabesiyle efendime söyleyeyim Hong Kong'un, Tayland'ın, Bangladeş'in, Suudi Arabistan, Hindistan, Pakistan, geriye Çin kaldı. Sen zaten Çin diyorsun. Hepsini objeledin bana. Böyle değil. Bir evlilik yaşasam hepsi gelecek bana oturmaya. Böyle değil yani. Yaptığı iş değil Türkiye'nin ama
Bunun bedelini Çin ödeyecek diye e,
o da evliliktir yani. Bu, bu işin hastalığı varsa bu halk ne yapsın şimdi yetmiş milyon insan? Bu işin şakası olmaz ya.
kaç sene geriye gittik?
Vallahi bir zararımız yok ama e, abi alacağınız belge imzalı belgeye bağlı.
Bir on sene gittik.
Ben e, bu prosedürleri tam uygularsanız amen. Ama dayımdı, yeğenimdi, üç pozisyon, üç porsiyon, işte üç nakarattır, üç Kelime haznesidir, Milli Eğitim Bakanlığı Dil Kurumu'dur, çizgi üstüdür, çizgi altıdır. Aritmatik, ma- matematik defterine döndürürsen kareliği o zaman başka. Çizgili defterse başka konu. Çizgisizse o da başka. Anlıyor ne demek istediğimizi? Çünkü sen oradan başladı yazı, buradan baş, yazının yer, başladığı yere de bağlı. Onu adlandıracak olan sizlersiniz. Bu fırsat bir kez geçer elinize. Bir daha elinize fırsat vermezler yani.
iki bin yirmi üç geliyor.
Çünkü gayrimeşruda var. Adamda Seda Sayan da var. Adamda Pınar Eliçe de. Tüm dünya söylüyor. Sonra demeyin ki size bile var. Ana bana var, size bile var. İnsan evli evliliğini vallahi eve uğratmazlar on sene. İş yerine uğratmazlar. Adamlar da var ya, yapıyor bu iş. Hem de hiç adam yüzü kızarmıyor, sararmıyor, bozarmıyor. Ben bana denklemi kurup aynı seviyeye hiç şikesiz, e, hiçbir suça bulaşmadan denkleştirip getirmek düştü. O da şans bana güldü ama başkasına da güle ama yapabilirlerdi, yapamaz değillerdi değil yani. Ama iyi insanlar, uysal insanlar, hukuklu.
iki bin yirmi üç geliyor biliyorsunuz.
Ben de otuz ay ceza yattım yani on iki ay İzmir Ege Ordu otuz ay çıktım cezaya ben e, cezaevi dediler otuz aydan başlattı. Yok dedim üç yüz ay. Vallahi otuz aydan verdi cezayı, e, on iki aya bağladı, gönderdi cezaevine. Onaylayan da benim. bin dokuz yüz seksende. Kendi isim soyadımı görmedim değil. Ben korkmam ki. E isterse elli ay yat, yüz ay yat. Fark etmez ama bu işin bedeli ağırdır. Sen on iki ay ceza kesiyorsun. President president'ı yatırıyorsun. Bu tespittir. Elegansın da öteki tespite dönmen gerekiyorsa nasıl Allah'a nüklediyorsa için sinmez. Uyku tutmaz. Yatacaksın, uyuyacaksın. Kalkacaksın, yine o tespihe uzanacaksın.
Evet.
Cezaevi yatmış bu adam. İçine sinmez ya ötekini de yatıracaksın yine. Benim dememle değil. Sinmiyor adamın içine. Allah'la kendi arasında. Sinmiyor. Tesbih uzanır gibi uzanıyor. Adam vazifesi, görevi. Onu da gönderecek. Onu da karısını da çoluğunu çocuğunu da almış başını gidiyor bu konu. Ama adam gibi nüsha alınır. Ben e, ceza taraftar değilim. Ben ceza taraftar, ben ceza yattım diye dünyada bir kişi bile dahi hayvanlar bile kapalı kalsın ben sevmeyen bir insan. Hayvanlar, hayvanlar gezmek içindir. Gezdirmek için.
E şimdi tam tersi.
Vakti yetmez. Şimdi insanoğlu insanı kapat ve böyle bir hayvanlık dünyaca görülmüş bir şeydir.
Evet.
Gerçeği konuş. Radyoskopu full. Çalışıldı. Sağlığımıza kavuştuk. Sen, ben, hepimiz.
Henüz kavuşmadık.
Niye abi?
Henüz do- dolaşıyor.
Abi böyle giderse birbirimizin sağlığına, ben onu anlamaya çalışıyoruz.
Bu virüs dolaşıyor.
Bu korona nedir?
Suudi Arabistan'dan dün Mersin'e e, üç yüz on sekiz kişi karantinaya alındı.
Radyoskopi full.
Mersin Üniversitesi'nde. Bundan haberin var mı?
Abi elegansını sen <coughs> Çin diyorsun, Avusturya çıkarsa bu, bu Avusturya basit bir şey değil ki. Avusturya dilini biliyorlar mı bilmiyorum, ben anlamadım ama bu Q harfini Q'yu açmaya benzemez yani. Bu açtığı zaman D'den girdiği zaman gider. Bu aşağıya mı gider, türbülans mı yapar, sağa mı vurur, sola mı vurur? Avusturya herkesi vurur yani. Suudi Arabistan ayrı vurur, Çin ayrı vurur, Uzak Doğu, Türkiye ayrı vurur. Siz e, iyi denklemi iyi kurun. Biz e, yardımcı olabileceklerden, insanlardan bir sürü tanıdığımız var. Bizim de elimizden geliyorsa, gerekiyorsa biz de yardımcı oluruz. Ama başımıza iş çıkardınız yani. Durduk yere iş. Ana ham maddeye ne gerek var bu kadar tehlikeye, ana ham maddeye kadar girdiniz. Bu ne bileyim bebek bezine kadar gidiyor. Kefene kadar aynı anda dengeye koydun kantara. Çay bardağıdır bu, çay bardağının etrafında sen döndürmeye kimsenin hakkı yok ama başımıza korona diye bir şey geldiyse o konu başka. Daha artık bayandan çıkamayacağız.
Bütün dünya devletleri sıkıntılı.
Abi sıkıntı o on yedi saatim ben tüpün başında e, tüp şey laboratuvar tüpünün başında uğraşayım gireyim. Evde üç saatim geçti, ben evleneceğim, çoluk çocuğa, yaşım elliye gelmiş. Ben yatıp uyumayayım mı, dinlenmeyeyim mi, ben hanımımı görmeyeyim mi, kayınvalide kayınpederimi, çoluğumu çocuğumu ben rızkını nasibini ben. Nedir bu dünyanın yapmaya çalıştığı? Siz soytarıya çevirdiniz.
Terse döndü ya.
Ya bu soytarılık başka bir şey değil. Kendini de soytarıya çeviriyor, beni de soytarıya çeviriyor. İşin cılkı çıktı.
Fakir zaten fakirdi.
Abi fakirlikle ilgisi yok.
Zengin, zengin gene aynı duruma düştü.
Hazine zebil zaten. Abi ama namus namus olayı varsa ilden ile şimdi mahalleden ama konu e, ar gelir, e, göz hiçbir şey görmez, o konu başka.
Eşitlik geldi.
Biz göz doktorlarından öğreniyor, ar geliyor diyor. Nasıl göremiyor buraya? Adam bakıyor, her şeyi görüyor, yetmiyor gücü. yirmi dört saat, yirmi beşinci saate varmıyor, alt kata, alta eğilip bakamıyor. İkinci güne, üçüncü güne devrediyor. İkinci günden de yedinci, sekizinci güne saydırıyor. Konu farklı konu. Dünya görebilirken belli başlı aileler göremiyor. Bunların da arasında hukukla mücadele var. Namus olayına girmiş. Ben e, bizim ürettiğimiz eksik eti, eksik nesli her şeytan etiye geldim. Yani nesliye etiye geldim. Bu böyle değil yani.
Masrafsız bir savaş diyorsun.
Bir sorun var ortada.
Masraf olmadan, uçaklar kalkmadan,
Para sıkışmış. İki tarafında, on iki tarafında arasına. Zengin. Adam güveniyor diyor, kızlarım var. Ailede, sülalede diyor on yedi bin tane kız var evlenecek. Evlendirmeyeyim mi? Doğru söylüyor.
Evlenme zamanı ev, e, namus olayım var diyor. Sana ne arkadaşım? Adam ciddiyetli söylüyor. Benden uzak Allah'a yakın olsun. Ben karışmam. Öyle işin arasına karışılmaz ki abi. Dört mahalle birbirini peri çekilsin. İki cadde böyle geçiyor. E beş gibi. Dört cadde birbirine persenk etmiş. on yedi yıldır birbirini yiyor. Kimseye belli etmiyor. Aile arkadaş gibi yaşıyor. Sen gel de gir bunların arasına bir şey anla. Kabul etmez ki. Adamın yaşadığı başka, senin yaşadığın başka. Benim yaşadığım başka. Yurt dışı gördüğü halde bizim de sıfıra sıfır çıkıp yaşadığı şeyler aynı sıfıra sıfır, e, her şeyi aynı Nike'dır, Adidas, her şeyden de anlıyor. Anlamadıkları şey yok. Arabalara, evlere, iş yerlerine. Ama konu farklı konu. İz düşüm dedim ya, aynı çıkıyor. Sıfıra sıfır elegans. NASA'ya da versen. Ama konu farklı konu. Askerliği de aynı çıkabilir on sekiz asker. Konu farklı abi. Belli de etmiyor. Ayıp çünkü. Namus olayı. Kız almış, el vermiş, bileziktir, efendime söyleyeyim, çarşaftır, yataktır. Namahrem yani iki tarafında. Girilmez konuya. İyi de sardı gidiyor Türkiye'yi koronasına kadar, e, şikesine kadar sardırdı götürüyor. Bir de diyor bizdik. Ben dedim kendiniz çocuğundan karşı.
Yani aldığımız haberlere göre bu test sayılarında artış oldu. Bu artışla beraber Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü
Hilton gibi doldurayım kızları, her aileden, çevreden alayım, bir daha da göstermeyeyim. Ailelerinden başkası kimse görmesin. Ülkeye, devlete, millete girişte, çıkışta özel korumalar, herkes de özel koruma yapıyor. Dünyanın her yerinde alsın. Olan konuşur. Şimdi olmayan niye söylesin? Araştırdığında doğru çıkacak. Tamam, öyle de bir yaşantı. Harem saray yaşantısı da var. Pigme değil ki bunlar. Bunlar insan can taşıyor. Yani halkı görmeden yaşamasın olur mu?
Van'da da saray yapılıyor.
E halkın namus olayı var. Birbirine sıkabilir.
Van Gölü'nün orada
Bunlara bile sıkar. Bunlara bile sıkar neymiş?
Van Gölü'nün yanında da saray yapılıyormuş. Böyle bir duyum aldık.
Abi her yer saray.
Yeni bir saray.
Her yer.
Zaten bu saray masrafını masrafına baktığımız zaman Türkiye'nin bütçesi hemen hemen.
Vallahi Amerika'daki sarayda on yedi milyon kız alışverişe çıksın. Böyle Muğla Marmaris gibi o otelin alışveriş merkezi var. Çıksın birbirine eğer yirmi dört saat görebilirse ben insan değilim. Kafalarını kaldıramaz ki ürünlerde. İmkan ihtimal yok, aklına gelmez. yirmi dört saat koskocaman yirmi dört nereye gidiyor? Ben sana bir buçuk yıldan bahsedeyim inanmazsın. Bir buçuk yıl kimseyi görürse ben insan değilim. Bunun bir modelleri var. Milyarca çeşidi, trilyarca. on ayda gidip bakmaz kızın suratına. Her şey mai çeşit. Şimdi bu sırf Amerika. Bunun Suudi Arabistan'ı var. O ona ürün vermez, o ona siyahını vermez.
İşin başı Amerika.
Bu işin şakası olmaz yani.
Benim diyor ben. Benim diyor. Başka kimse yok diyor. Ve en son verdiği, Trump'ın verdiği demeçte dedi ki Çinlileri sevmiyorum.
Abi Çinlileri sevmiyorum dedi, parasını veya o konu fa- izlediği tutumu sevmiyorum.
Kendinden üstün insanı sevmiyor. Adamlar çalışkan ya. Çinliler çalışkan.
Adam politikasını sevmiyorum diyor. Adam suç işlemeden götürüyor idama. Yakaladığını dolduruyor kamyonlara, götürüyor idama. O da bir iz düşüm. Sıfıra sıfır çıkacak. Daha yaşamamış, bu caddeden geçmemiş. Buradan başladı, buraya topla diyor hepsi. Haberi bile yok. Götürüyor, idam ediyor. Yı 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 yı. E, tüm dünya topladı diyor. Bu durum böyle ama diyor. Bunlar böyle yaşayacak, böyle yapacak, böyle diyecek bana. Ben de iki tarafı da aldım, katlettim. Biz Çiniz diyor. Gel de hazmet diyor.
iki milyar nüfusuz diyor.
Suudi Arabistan'da diyor yaptıktan sonra ben yaparım diyor. Gel de hazmet diyor. Bak şimdi bu yedi saat uçakla arası. İkisinin de dilini biliyorsan, bir de üçüncü dil kendi dilimse ben bunların ne demek istediğini nereden anlayayım? Benim ülkemde yok öyle bir şey. Trafik cezası bile yok. Evden internetle ödeniyor. Bu çağdır, çağdır dediysen dinozor çağı mı bu? Bu ne?
Taş devri.
Adam bir şey yapmamış, evinden işine gidecek yarın. Sen aldın adamı götürdün idama. on il eder. Bu, bu yani beş aile, on aile, on ilden bahsediyorum. Sen diyor bir de Japonya'ya geç diyor. El kaidesini buldu. Dedik bu nasıl iştir? Ozunu bilmem zencileri gel göstereyim. E dedik biz size gösterelim. Konu böyle değil ki. Şikeyi öde öde tüm dünyaya dedik şikeyi öderiz. Ödendi, bu sefer de bu, bu tarafa döndü.
iki bin yirmi üç
Uykusunda sağa yatıyordu, şimdi de sola yatıyor.
iki bin yirmi üç geliyor. Bütün yeraltı kaynaklarına ulaşabileceğiz. Türkiye dünya lideri olacak deniliyor.
Hayıflanma abi, hayıflanmak, uykuya yatma, yatıp kalkması beni ilgilendirmez. Sağına soluna yatma ama bu bir gerçek yani. Biz onu da saptadık, belirledik, söyledik. Sen dedik sağa yatacaksın, şimdi de sola. Yarın öbür gün ayağın bu tarafa döndü, gusül musül, yaş ilerledi falan filan. Biz dedim o da yazılı.
İyi.
Sen bizi pısırık sandın dedim dünyaya, Amerika'ya. Biz dedim nasıl? Ya bizde de gidip gider, size gelip gitmesi öyle. Sen dedim kabul et, sen dedi kabul etmiyorsun.
İnşallah, inşallah bu kötü günleri bir an önce atlatırız. Bu virüs belasından da kurtuluruz.
Abi inşallah, vallahi bilmiyorum. Koronayı sen benim sünnetimi yap, e, tüm dünya iz düşümünü söyleme, sıfıra sıfır, daha da konuyu uzatmaya, daha bizi suçlama. Böyle değil ki.
Ben sana güvendim, en baştan açıkladım, sen dedim gerek yok.
Evet sevgili dostlar, Cihangir bugün bizleri kırmadı.
Sünnetin başını sonunu, ipin ucunu, başını sonunu sana verdiğimizi zannettin dünyaya. Sen bizi düşürmeye kalkıştın. Kendin düştün çünkü ipin ucu bizde. Biz niye öğretelim olimpiyatta?
Evet.
Sen bayrak görmemişsin ki.
Bizde iman var.
Ya herkeste iman var. Bizde de olimpiyat bayrağı var. Meşaleye kadar var. Hadi can mubahtan olup orası o yetkilileri ilgilendiriyor. Beni ilgilendirmez. Ben sana ipin ucunu niye vereyim sünnetimi?
Doğru söylüyorum. Evet sevgili dostlar, e, Cihangir Kennedy diyelim, lakabı Kennedy. Kennedy'nin de öz oğlu. Bugün e, küçük bir sohbet, bir küçük röportaj yaptık. Bizi izlemeye devam edin. Buradan herkese sevgiler, saygılar.
Pizzacıda asılmış A iki falan ehliyet. Bendeki F serisi, F serisi. F başka, F başka bir de. Okunuşa bak lütfen. Yani şimdi F Türkiye'den tüm dünyaya. Ben tüm dünyayı topladım, bu, bu F dediğimde ne diyecekler? Bir şey diyemez ki şikesiz adam. Amiral, rektör, paşa, askeri üniversite rektörü. F ne diyecek? Tüm dünya bana. Hayır, şimdi ben mi size öğrettim, siz mi bana öğrettiniz şikeyi? İz düşümü. Ben yüz otuz beş devletin milleti pasaportu var ama ben Amerikalıyım. Amerika doğumluyum. Ama ben de ben adam geliyor kafasını döndürüyor burada Tom Cruise gibi, ben şaşırmadan işimi yapmaya devam ediyorum. Büro var, büro var. Adam gibi büro var, adam gibi büro var. Daha alası da var, Beyaz Saray var. Adam maskeyi kafasına şöyle yanağına sürmesiyle yüzünü değiştiriyor. Bende garipseme yok. Çünkü bende orada yazılı maskeyi takmadan taktıktan sonra bittikten sonra hangi tipe şekle gireceği, hangi kimliği taşıyacak. Veren benim, tescilleyen benim. Bende ona göre ehliyet var. Uçak savaş gemileri kaldırma, savaşa girme, savaştan çıkma. Her yere yazdır yazdır F F F F yani yer kalmadı ki. Herkes masaüstü çalışıyor, ben buraya çalışıyorum. Diyorum sorun ne? Bana izah anlamıyorsun ki diyor. Ya ne anlamayacağım, burası var diyorum.
Evet sevgili dostlar, Cihan, Cihangir'e çok teşekkür ediyoruz.
Oral ilgimiz yok diyor.
Şöyle bir el salla buradan sevgili hayranlarımıza.
Abi selam söylüyoruz, sağ ol.
Bir dahaki röportajda buluşacağız. Sizleri seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin.